Hocam, kadınlara hassas oldukları dönemlerde nasıl yaklaşılmalıdır?
Kadınlar regl dönemlerinde, hamilelikte ve lohusalıkta salgılanan hormonların etkisiyle beraber çok hassas, kırılgan ya da öfkeli olabilirler. Bu dönemlerde nasıl ki fiziksel değişimler oluyorsa psikolojik değişimler de oluyor. Haliyle normal zamanda belki de hiç anlam yüklemeyecekleri birçok şeye çok fazla duygusal anlamlar yükleyebilirler. O yüzden bu dönemde belki de yapabileceğiniz en önemli şey alttan almak ve bolca şefkat göstermek olmalı. Bu dönemlerde duygusal destek gören kadınların süreçlerini daha kolay atlattıkları görülmüş. Size yapılan ilginç bir araştırmayı anlatayım. Lohusalık sürecinde eşinden yeterli yakınlığı gören kadınların sütlerinin daha fazla olduğu ve doğumdan sonraki sürece daha kolay adapte oldukları görülmüş. Yani eşlerin bu hassas dönemlerdeki yakınlıkları ve anlayışları tahmin ettiğinizden çok daha büyük bir etkiye sahiptir.